Yırtık pantolon Balmain. Oğlum ne yaptığımı da sormayın ha. Maradona'dan formayı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Vaksi bir daha ver kaydı. Yırtık pantolon Balmain. Oğlum ne yaptığımı da sormayın ha. Maradona'dan formayım. 10 numara taşak baba formdayım ha. Gördüm yüzünü şoktayım ha. Ben gördüm ben bütün topları ha. Sıktın havaya kovanları, sen barut kokmuyor toplayın ha. Hep üç kişiden fazlayız canım ama değiliz çete çete. İstanbul, Berlin, oradan Bodrum gelir avrodan keke keke. Konuşur bütün itler, geldim ben buralara ite ite. Baba da benim, paşa da benim, kabul edeceksin sike sike. İmzalar yeni hala Madrid, bağır fanlara asi asi. Benim asımlar çok konuşur, ben de hepsine basayım basayım. Atara gider basar ve gider, fazla zıplayan pazara gider. Araya giren araya gider, kurallar baya basit basit.
Kurallar baya basit basit, oldular bize fanatik. Ayaklarda Asics Asics, duramam ben daha değil.
Kurallar basit. S S like Philip Morris. Ha ha. Altımda moto. S S. Peşimde polis. Ha ha. Merak edersen test et İbne TK'da ekibinle. Oynat kızları klibinde, çünkü bir tek orada sizle.
Mermiler bedava, bon appetit. Vallah yemezler deme yersin. Top one benim, izleyeceksin. Sen de o sahneden ineceksin.
Her kombinimde Air Max. Kavgaya giderken onu bağlıyorum.
067 fenomen, artık fanlara foto dağıtıyorum. Yaptım eşofman koleksiyon, verdim dünkü sevgilime yol.
Patron bile hissetmiyor, patron bizi dinliyor yeni jenerasyon.
Kurallar baya basit basit, oldular bize fanatik. Ayaklarda Asics Asics, duramam ben daha değil.
Kurallar basit. S S like Philip Morris. Ha ha. Altımda moto. S S. Peşimde polis. Ha ha. Yapar şovunu.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı. Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu. Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koyduğumun ibnesi. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak.
Ki ne oldu senin yaran? Ne oldu yaram? Ne oldu yaram? Bak kapanmıyor, dağlandı yaram. Ne oldu yaram? Ne oldu yaram? Bak kapanmıyor, dağlandı yaram.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koyduğumun evladı.